Merhabalar dostlarım, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, dinleyenler için hayatındaki kişiyle ilgili bilmen gereken şey ne? Ha, bakalım e, neler oluyor. Detaylı bir şekilde açılımını yapalım. Ardından aklındaki kişinin sana söylemek istedikleri neler olarak açılım yapalım. Evet, bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Aynı zamanda burçların iki bin yirmi beş yılı için tarot açılımları mevcut arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz. Kahve falına merakınız varsa Hacer'le Kahve Falı kanalım var. Videonun sonunda onu da ziyaret edip destek olabilirsiniz. Hayatındaki kişi kesinlikle çok fazla inatçı ve inadı yüzünden e, bu kadar çok bunalma, bu kadar çok sıkılma, öyle söyleyeyim. Hemen kartlarımı koyuyorum. Yorumlamaya başlıyorum. Evet. Hayatındaki kişiyle ilgili bilmen gereken şeylerden birisi değnek şövalyesi. Bereketli bir insan. Yani bir işe kalkıştıysa elinden geldiğince doğru şey, doğru şekilde yapmaya çalışıyor. Kesinlikle ilişkilerde yükselmeye, aynı zamanda çoluk çocuğa karışma, çocuğun varsa daha da fazla çocuk, mutluluk, huzur isteyen birisinden bahsediyoruz. Evli, ev, ev insanı bu insan. Yani evde kalmayı, evli olmayı, evle ilgili her konuda mutlu bir insan. Ani davranışlar sergileyebiliyor. Evet, hayatında problemler oluyor ama aynı zamanda bu problemleri de çözüyor. Hayatındaki kişi statü değiştirecek. Bu insan mekan, ev isteği, yani değiştirme isteği de var. Bunu da söyleyeyim. Girişken, verici bir dost, böyle kurulu, ne denir ona, aurası yüksek birinden bahsediyoruz. Bu hayatındaki kişinin dinlenmeye ihtiyacı var. Çünkü kılıç dörtlüsü kartım diyor ki artık bir durul, bir sakinleş, bir durakla, yani o e, hareketli dönemden bir duraklama dönemine geç. Zorunlu hiçbir şey sevmiyor hayatındaki kişi, yani ona zorla hiçbir şey yaptıramazsın. Gelecekte iyi bir dönem için çabalıyor bu insan. Çok fazla yorulmuş, çok fazla kandırılmış, savaşa girmiş, yenilmiş, yani sürekli gardı üzerinde. Ee, yakında gerçekleşecek ama güzel bir dönem var bu insanın hayatında. Sakinliği, durgunluğu yavaş yavaş kendi hayatına çekecek bu hayatındaki kişi. Gelelim bununla birlikte Aziz kartıma. Aziz kartım ise ilişkilerde güveni temsil eder.
Hayatındaki kişi karşılıklı güven istiyor. Güven sorunluysa, güvende problem varsa bunun içine sinmiyor ve aksilikler, sıkıntılar, problemler çıkabiliyor. Anlayışlı, doğru olacağı bir dönem. Dinine bağlı olabiliyor, geleneklerine, göreneklerine bağlı olabiliyor. Bir girişim yapacak ama bu girişimi boşa çıkmayacak. Hayatında zaten pozitif bir sürece girecek. Kendini geliştirmek adına eğitim alabilir, işe girebilir, işinde yükselebilir. Böyle bir yükselmeler söz konusu. Bununla birlikte, bilgisiyle birlikte gücünü de mevkisini de yavaş yavaş arttırıyor. Hayatındaki kişinin korkuları var. Kandırıldığı için bunalmış, daralmış, aynı şekilde ay kartım. Diyor ki korkularına bir an önce yüzleşmelisin. Çünkü er ya da geç o korkularını yaşarsın. Korkularından birisi de işte kandırılmak, aldatılmak. Birçok konuda da e, insanlara tolerans tanıdığı için aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak istemiyor hayatındaki kişi. Hızlı, ummadığı şekilde haberler var. Onu diyorum ya, mutlu edecek. Gerçek <coughs> çok pardon. <coughs> Gerçekçi olmayan hiçbir fikri açık değil. Ki haklı da yaşadığı deneyimlerden ötürü. Tekrardan çevresinde içtenlikten yoksun, yani böyle samimi olmayan ilişkiler var ve bu on, hayatındaki kişi onun farkında. Bazen parasal olarak düşünebiliyor. Yani çoğumuzun yaptığı gibi o da parayla aldı verdi, nasıl yapsak nasıl etsek diye şekillendirebiliyor her şeyi. Aile, gelenek, göreneklerine çok bağlı. Sen ikinci planda kalabiliyorsun ya da hayatındaki herhangi bir eş dost hiç fark etmez. <coughs> İkinci planda kalabiliyor. Ama ikinci planda kalmak sana göre değil, bunu da ekleyeyim. Gel gelelim bununla birlikte Kupa Prensi'ne. Kupa Prensi de e, <coughs> çok pardon. Hayatındaki kişinin evet hayalleri var ama bu hayallere sağlam adımlarla ilerlemek istiyor. Gerçekten uzaklaşmak istemiyor ki en iyisini yapar. Küs olduğu birileri var. Evet, nasipli kısmetli ama küs olduğu birileriyle barışacak. Çalışmayı seven, koşuşturmayı seven, ileri görüşlü, bak bunu böyle yapalım, bu da böyle olur, gel yardımcı destek olayım diyen bir insandan bahsediyorum. Tekrardan yeni başlangıçlar yapmak söz konusu, bu insanın aklında yeni adımlar var. Bunu söyleyeyim. Evet, gelelim bununla birlikte değnek yedilisi son kartıma. Her şey iyi gidebilir hayatındaki kişinin ama aniden kötü de gidebilir. Yani görüş ve inançları yüzünden bu e, Hayatındaki kişi haksızlığa uğrayabilir, kendini savunmak zorunda kalabilir. Ama haklıysa da sonuna kadar mücadele ediyor. İş, kariyer hayatında kıskanılan bir insan, dikkatli olmasında fayda var. Sahip oldukları dediğim gibi koruma uğruna elinden gelen her şeyi yapacak. Disiplinli, başarılı olmak istiyor. Bunun için de e, çok fazla çaba sarf ediyor. Evet, hala videomu beğenmediysen, kanalıma abone olmadıysan bekliyorum dostum. Bu arada yorumumu da alırım. Aklındaki kişinin sana söyleyecekleri var. Bakalım neler söyleyecekmiş sana. Hemen. Aklındaki kişi diyor ki ben diyor köklü sağlam ilişki istiyorum diyor. Öyle dandik lagaluga takılacak insan değilim diyor. Bunun için çabalayacağım diyor. Seninle kavuşmak istiyorum. Ayrıysan, uzaktaysa yeniden canlandırmak bu ilişkiyi, hatalarımı telafi etmek istiyorum. Sen de biraz yardımcı ol, seni özledim diyor. Bu ayrılığın ara bozucular olduğunu sana söylüyorum. Bak duy, üçüncü faktörler senin etrafından diyor. Senin arkadaşındır, yakın sevdiğindir. Seni aslında şöyle söyleyeyim, tanıdığım biri ama bir şekilde uyaramamış. Sana söylemek istediği bu. Canın yanıyor, üzülüyorsun evet ama bunları da telafi edebileceğini söylüyor. Mutlu olmak istiyor aklındaki kişi. Gerçek mutluluğu arzuluyor. Kendini de seni de mutlu edecek zamanı, fırsatı ona vermen lazım. İyileşme dönemine girecek, kötü günleri geride bırakacağım. E, kafamdaki sorunları atacağım, çaresiz kaldığım durumu seninle netleştireceğim diyor. Dönüşeceğim, yenileneceğim, değişeceğim diyor sana. Yaptığım hatalardan ders aldım diyor. Tabii kabul edip etmemek ayrıca senin kararın. Kara bulutları dağıtacağım, aydınlığa kavuşacağım, ferahlayacağım, güçleneceğim. Güneş kartıyla bunu netleştireceğim diyor. Evet sevgili dinleyen arkadaşım, hayatındaki kişiyle ilgili bilmen gereken şey ne diye sorduk kartlara. Genel bir açılım yaptık. Sonrasında aklındaki kişinin sana söylemek istedikleri olarak açılım yaptık. Videomu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı unutma. Bununla birlikte Hacer'le Kahve Falı kanalımda kahve fallarım mevcut. Tekrardan iki bin yirmi beş yılı için tarot açılımlarını yaptım burçların. Dinleyebilirsin, destek olabilirsin. Kendine iyi bak, hoş kal, hoşça kal.